Merhaba arkadaşlar. E Y T konusunda hani binlerce kişinin ağzındaki, aklındaki tek bir soru var. İktidar Aralık ayını işaret etmişti. Neden Aralık ayı bekleniyor? Biliyorsunuz E Y T konusunda aylardır Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı çalışmalarına devam ediyor. Vedat Bilgin yaptığı açıklamada Aralık ayını işaret ederek biz çalışmalarımızı tamamladık. Teknik çalışmalar bitti. Türk modelini oluşturduk. Aralık ayında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklamalarda bulunacaktır diyor. Ama dediğimiz gibi binlerce kişinin, yüz binlerce kişinin aklında tek bir soru var. Neden Aralık ayı bekleniyor? Gazeteci Ekrem Açıkel de tam bu noktaya parmak basmış. E Y T yasasına yönelik açıklamalarda bulunuyor. Mecliste görüşülen sosyal medya düzenlemesine atıfta bulunuyor. Her evde bir kişi E Y T önemli değil miydi? Neden Aralık ayı bekleniyor diyor. Hani bugüne kadar muhalefet de sık sık Aralık ayını beklemeye gerek yok. Ekim ayında meclis açılacak. İlk olarak meclise getirelim E Y T meselesini. Sizin getirdiğiniz yasaya biz de evet diyelim. Ellerimiz havaya kalksın, havada kalsın demişti. Ne yazık ki Aralık ayını işaret eden iktidar bu sözünden dönmüyor arkadaşlar. Sayın Açıkel yaptığı açıklamada yirmi dört yıllık bir öykü E Y T diyor. E Y T kitlesinin yüzüne bakar mısınız? Yıllardır bekliyoruz. Yüzümüzdeki hüznü, yorgunluğu, hayal kırıklığını görebiliyor musunuz diyor. E Y T meselesinde daha önce de birçok defa açıklamalarda bulunmuştu kendisi. T G R T Haber'deki canlı yayınlarda, haber sunumunda E Y T meselesini gündeme getirmişti. Yine aynı noktaya parmak basmış. E Y T mağdurları neden Aralık ayını bekliyor? Tamam, biliyoruz. Bir seçim yakın. Bu seçim öncesinde geçmişte seçim kaybetsem de yokum dediğiniz bir konuda E Y T meselesinde olumlu adımlar atıldı. Yapılması gerekiyordu. Geç bile kalındı. Şimdi neden Aralık ayı bekleniyor arkadaşlar? E Y T önemli değil miydi? Niye Aralık bekleniyor? E Y T'lilerin yüzüne bakın, yıllardır bekliyoruz. Yüzümüzdeki hüzün, yüzümüzdeki yorgunluk, yüzümüzdeki hayal kırıklığını görebiliyor musunuz? Ey, ey vekillerim diyor Sayın Açıkel. E Y T konusunda umarız Aralık ayını iktidar artık beklemez. Umarız artık güzel adımlar atılır. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Peki sizin beklentileriniz neler? E Y T meselesi nasıl çözecek? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.